Efendim şimdi Bursa'ya dönelim. Bursa'da 20 yıl önce boşandığı eski eşine nafaka ödemediği için Zühtü Şirin tutuklandı ama aynı gün ödeme yaptıktan sonra serbest bırakıldı. Zühtü Şirin cezaevi çıkışında konuştu. Hemen bir ses açalım, dinleyelim hemen.
Tutukladılar. Üzülmedim ama bu yaştan sonra çekilecek gibi değil. En yaşlı bendim içeride hapishanede.
Yani nafakayı ödemediğin için tutukladılar diyor. Eski eşim mi?
Ödedim parayı. Ödenen para yanlış yere gitti.
Hı hı.
Nereye gittiyse 2022'de. Onun için beni tutukladılar. Bu tutuklamalar için nafakayı açtırmaya 5700 lira para ödedim.
Hı hı.
Mahkeme beni serbest bıraktı.
Evet, şimdi 80 yaşındaki Zühtü amcanın tutuklanması tabii bu meseleyi, nafaka meselesini tekrar gündemimize taşıdı. Tekrar gündemimize taşıdı diyorum zira yıllardır konuşulan, tartışılan bir mesele tabii ki. Şimdi biz de bu olaydan yola çıkarak, Bursa'daki olaydan yola çıkarak süresiz nafakayı konuşacağız. Bir kez daha konuşacağız diyelim aslında. Süresiz nafaka diye bir şey var mı? Onu da konuşacağız. Süreli olabilir mi? Ona da değineceğiz. Neden gündeme geldi? Neden hiç gündemimizden gitmiyor? Bütün bunları konuşacağız. Değerli konuklarım var. Hemen ben de yerime oturayım ve konuklarıma da merhaba diyeyim. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Teşekkür ediyorum. Bir konuğumuz daha olacak. Evet, bir konuğumuz daha olacak. Cengiz Hortoğlu da bize eşlik edecek. Hoş geldiniz.
Merhabalar. İyi yayınlar diliyorum. Birsen Hanım'a da saygılar, size de saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Avukat Birsen Baş Topaloğlu ve Cengiz Hortoğlu bizimle birlikte olacak. Efendim, öncelikle ben Birsen Hanım'dan başlamak istiyorum, müsaade ederseniz. Şimdi biz bunu hep konuşuyoruz. Bu süresiz nafaka, süreli nafaka, bu bir kavram kargaşası var galiba. Bu Bursa'da yaşanan son olayla beraber tekrar gündemimize geldi, gündemimize taşındı. Öncelikle süresiz nafaka nedir? Onunla başlayalım.
Şimdi süresiz nafaka diye aslında söylemek istedikleri genelde kadının yoksulluk nafakası oluyor. Bu haberi ben basından da takip ettim açıkçası. Basında kısıtlı bilgiler verilmiş. Aslında bu yoksulluk nafakası diye söyleniyor ama verilen bilgiye göre boşanmamışlar diyor. Tedbir nafakası da olabilir bu. Eğer boşanmadılarsa tedbir nafakası da olabilir. 45 yıllık bir evlilikten bahsediliyor. Nafaka süresiz mi? Oradan gelelim, haberden değil isterseniz. Nafaka süresiz mi veriliyor? Yoksulluk nafakası süresiz mi veriliyor? Baktığımız zaman aslında yasal olarak arttırılması, yasal olarak azaltılması, gene kaldırılması mümkünse bir şeyi süresiz diyemezsiniz. Süresiz demeniz için zaten kesin olması lazım. Her ne kadar mahkeme kararlarında bir süre tayin edilmiyorsa bu onun süresiz olduğu anlamına gelmez.
Bu sebeple diyoruz ki biz yasal mevzuatta bunun şartları, kaldırılma şartları da düzenlenmiş, nafakalar süresiz değildir. Kaldı ki verebilir şeklinde, verir şeklinde de değil yasal hüküm. Nafaka toptan da ödenebilecek yasal mevzuata göre bir hükümdür. Ayrıca irat olarak her ay belirli düzeyde de ödenebiliyor. O sebeple kamuoyuna aksettirildiği gibi değil olaylar. Onu söylemek istiyorum.
Yani aslında verebilir dediniz. Yani orada önemli bir nüans var sanıyorum, değil mi?
Evet, evet, evet,
Yani bu aslında kararı veren yargıcın takdirine bağlı biraz da, değil mi?
evet, evet. Şimdi her olaya göre değerlendirmeniz lazım.
Yani dosya üzerinden değerlendirmek lazım.
Dosya üzerinden her olaya göre değerlendirmeniz lazım. Siz aile hukukunda kesin bir şu kadar yıl nafaka getirecek, verilecek, ödenecek diye bir hüküm koyarsanız bu bir matematiksel hesap olmadığı için bu dava dosyaları herkesi mağdur edersiniz. Kadınları mağdur edersiniz. Çünkü bu nafakadan yararlanan her ne kadar yasada kadın demese de aile birliği içinde yoksullaşan kadın eş oluyor.
Evet. Şimdi ben bu noktada Cengiz Bey'e de dönmek istiyorum. Şimdi Cengiz Bey'in daha farklı bir yaklaşımı olduğunu biliyorum. Daha önceki yayınlarımızdan da biliyorum. Bir de madalyonun diğer tarafına, yani bir de nafakayı ödeyen tarafa dair de yaklaşımları var. Buyurun, siz neler söylersiniz bu konuda?
Şimdi süre konusunda biz halen daha uzlaşamadık ne yazık ki. Zaten eğer süresizse biz niye tartışıyoruz? Şimdi eğer süreliyse zaten niye tartışıyoruz? Süresiz olduğu için tartışıyoruz. Zaten sorun burada. Şimdi bakın ben yasa maddesini burada açık ve net bir şekilde okuyayım. Burada bizi izleyenler de bu konuda eğer bu konuda yeterli bilgiye sahip olmayan varsa bizi izleyenlerden lütfen bizi dikkatle dinlesin. Boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek olan taraf kusuru daha ağır olmama koşuluyla geçimi için diğer taraftan mali gücü oranında süresiz nafaka isteyebilir. Süresiz nafaka isteyebilir. Bu talep. Yani şimdi hukuk mahkemeleri taleple bağlı. Süresiz nafaka istiyorum ben dediğim zaman mahkeme tabii ki bu konuda bu doğrultuda bir karar verir. Yani o yüzden en azından ben bu konuda bir mutabakat olması gerektiğini sanıyorum. Çünkü bu yasa bu konuda açık ve net.
Burada ama şunun ayrımını da yapmak lazım, değil mi? Yani her iki hukukçumuza da sormak istiyorum. Yani bir eşe ödenen nafaka başka bir şey, çocuklara ödenen, yani ona iştirak nafakası dediğimiz şey bu başka bir şey ve farklı olarak değerlendiriliyor, değil mi?
Yani kesinlikle burada bir defa bu çok değerli bir soru benim için de. Şimdi bakın tedbir nafakası var, yardım nafakası var, iştirak nafakası var. Kimse bunları tartışmıyor. Hepsi tamamen olması gereken nafakalar. Yani bu konuda işte herhangi bir tartışma yok.
Yani aslında en çok tartışma da benim anladığım kadarıyla eşe ödenen nafaka üzerinden, değil mi? Yani çocuğa ödenen nafakanın da süreli, zaten onun bir süresi var işte çocuğun eğitimi süresince, yani erkek çocukların özellikle eğitimi süresince, hani kız çocukları bir evlilik yapmadığı sürece devam ediyor ama yani burada asıl önemli mevzu ya tartışmanın nasıl çıktığı yer eşe ödenen nafaka.
Elbette, elbette. Şimdi eşe ödenen nafaka hani Birsel Hanım Bunun aslında süreli de olabileceğini, yani mahkemenin süreli de karar verebileceğini veya kesilebileceğini söyledi. Şimdi evet var ama şimdi bakın Türk Ceza Kanunu 2002 yılında değişti. Pardon, 2002 yılında değişti. 2005 yılında değişti pardon. 2005 yılında değişti. Şimdi eski kanunla yeni kanun arasında çok büyük farklılıklar geldi Esra Hanım. Şimdi eski kanuna göre siz 88 yılındaki bu değişiklik, nafakanın değişme tarihi, yani süresiz hale gelme tarihi 88 yılı. Türk Ceza Kanunu 2005 yılında değişince birçok şeyi de birlikte değiştirdi. Siz artık mesela ki haysiyetsiz hayat sürdüğünü kanıtlarsa nafaka ödeyen nafaka kesilebiliyor. Bunu artık kanıtlayamazsınız. Daha doğrusu bunun zaten kanıtlanmaya çalışılması bile korkunç bir şey. Yani bir insanın eski eşiyle ilgili özel hayatına dair böyle bir çalışma yapması bile korkunç bir şey. Büyük bir sıkıntı. Onun söz etmek bile kabus gibi.
Ama yapıldığına dair örnekleri de görüyoruz değil mi? Görmüyor değiliz yani.
Tabii, tabii. Yani şimdi şöyle bakın. Eski eş, yani boşandığı eşin özel hayatını değil, kendi şu andaki eşinin bile özel hayatını karıştıramaz. Yani o konuda bilgi edinemez, araştıramaz. Çünkü bunu özel hayatın gizliliği, kişisel verilerin korunması kanunu bunu zaten engelliyor. Yani o yüzden haysiyetsiz hayat sürme gibi bir maddenin bir anlamı yok. İşte bir ölümle kesiliyor Esra Hanım. Eğer ölürse kesiliyor. Ölümle, yani nafaka yükümlüsünün ölmesi durumunda kesiliyor. Bir de fiilen birlikte yaşaması durumunda. Bunun dışında yani teorik anlamda bu kesilmelerin herhangi bir anlamı yok. Yani ölünceye kadar bu borçlu olarak yaşıyor.
Peki ben burada müsaadenizle Birsen Hanım'a da dönmek istiyorum.
Evet, buyurun. Estağfurullah.
Şimdi peki diyelim hani süresiz nafaka bağlandı. Bir erkek ödüyor, eski eşine ödüyor bu nafakayı. Fakat eşi çalışmaya başladı. İyi de bir işi var. Bunu kanıtlarsa eski eş, koca bunu kanıtlarsa, mahkemeye belgelerini sunarsa bu kesilemez mi?
Kesiliyor çünkü
Yani bir dava hakkı da var herhalde değil mi?
evet, yasal mevzuatta bu düzenlenmiş. Yani eğer yoksulluk ortadan kalktıysa diyoruz biz buna, çalışıyorsa, bir gelir elde etmişse veya miras kalmışsa veya piyangodan para çıkmışsa veya evli değil ama biriyle de birlikte yaşıyor, bakımını o gerçekleştiriliyor istiyor. Bunun dava açacaksınız. Şimdi dava açmak istemiyorlar. Halbuki bu nafakayı hakim resen takdir etmiyor ki, kadın da bu nafakayı almak için dava açıyor ve uzun yıllar sürüyor bu davalar. Ama kesilmesine gelince de biz dava açmayalım, hemen otomatikman bir süreye tekabül etsin. Kadının da hiç durumuna bakılmadan yoksulluktan kurtuldu mu ne durumda falan nafaka kesilsin. Bu talep ediliyor, bu isteniyor. Bizim zaten karşı olduğumuz bu. Yasal düzenlemede her şey düzenlendiği dediğimiz de bu. Yani bunu açabilir. Bir de hani erkekler nafaka verildi ama sonra ben yettiremiyorum, işte ekonomik durumum değişti Diyor. Hani şimdi Cengiz Bey de diyor ki ya araştıramam onu. Ama eğer sizin ekonomik durumunuzu biliyorsunuz, değiştiyse, azaldıysa ve nafakayı ödemekte de çok büyük zorluk yaşıyorsanız onun azaltılması için dava açma hakkınız var gene. Ya benim ekonomik durumum bu. İlk bağlandığı zaman çok iyiydi gelirim. Şu kadar bağlanmıştı. Ama şu anki gelirim hastayım, çalışamıyorum veya askere gittim çalışmıyorum gibi gibi gibi. Bir takım eğer gerekçeleriniz, haklı gerekçeleriniz varsa hiç karşı tarafı da araştırmadan zaten azaltılması için gene dava açabilirsiniz. Kaldırılmaz belki ama azaltılır öbür tarafın yoksulluğu bitmediyse. Çünkü nafaka, yoksulluk nafakası nafaka ödeyen kişinin mali durumu ölçüsünde takdir edilir. Yani o basına yansıyan afaki rakamlar eğer kişinin gücünü açıyorsa o rakamlar verilmez zaten.
Ya onlar zaten özel anlaşmalar, hani karşılıklı özel protokoller çerçevesinde verilen rakamlar değil mi?
Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi ben tekrar Cengiz Bey'e dönmek istiyorum.
Evet.
Şimdi bu süresiz nafaka, biraz önce Bursa'daki örneği gösterdik, 81 yaşındaki Zühtü Şirin işte bir ay ödenmediği gerekçesiyle hapse atıldı diye. Bu bir ay ödemeden hemen dava açılabiliyor mu? Bildiğim kadarıyla o nafakayı almak için o ceza davaları açılıyor fakat orada da süreç biraz uzun sürüyor diye biliyorum. Ne dersiniz?
Uzun sürmüyor. Şimdi diyelim ki bir aylık nafakayı ödemedi. Nafaka yükümlüsü. Onu icraya koyuyor karşı taraf, koydu. 30 yani işte onun ödeme süresini bekliyor. Ödeme süresi içerisinde ödenmemesi durumunda da mahkemeye gidip işte bunun bu hapsin adı tazyik hapsi ve bunun dışında ben söyleyeyim, hani bana bu konuda çok mail geliyor. Acaba hakim bunu paraya çeviremez mi? Efendim tazyik hapsini hakim paraya çeviremez.
Çeviremiyor değil mi?
Bu kesin bir cezadır ve bunu mahkeme hakim vermek zorundadır bu ceza eğer dosyada koşullar varsa. Bir de bunu söyleyeyim. Herhangi bir ceza paraya çevrilebiliyor birçok belli sınırlar dahilinde ama asla nafaka hapsi paraya çevrilemez. Bakın Esra Hanım, diyelim ki bak örnek veriyorum ben size. İki tarafta asgari ücretli. İki tarafta asgari ücretli. Nafaka yükümlüsü bir taraf. Bakın sonra ben kadın erkek ayrımını da ben burada doğru bulmuyorum. Çünkü şu anda bazı dosyalarda kadınlar da artık nafaka ödemeye başladı. Burada bir yasa ayrım yapmıyor. Buradaki biz mağduriyet aslında nafaka yükümlüsü. Yani nafaka yükümlüsü olmanın getirdiği bir mağduriyet. Ben kadın erkek ayrımını da burada ben doğru bulmadığımı söyleyeyim. Çünkü kadınlardan da artık nafaka ödeyenler çünkü ekonomik duruma göre başladı. Yani iki taraf asgari ücretli olsa bile Esra Hanım, yani nafakayı hakim kaldırmıyor. Yani diyor ki ödemek zorundasın diyor. Yani o yüzden hani bu konuda Bu bir çözüm değil yani. Bakın şunu söyleyeyim.
Peki yani 4 dakikamız var. Süreyi doğru kullanmak adına bir şey sormak istiyorum.
İsterim.
Her iki konuğuma da sormak istiyorum. Şimdi bu süresiz nafakanın, yani ömür boyu nafakanın değişmesine dair bir hazırlıklar da yapılıyor. Çok konuşuluyor, çok tartışılıyor. Her ikinize de sorayım. Ne yapılmalı ya da bir şey yapılmalı mı? Öncelikle Birsen Hanım'dan başlayayım müsaade ederseniz. Gerek var mı böyle bir düzenlemeye? Sonra Cengiz Bey'den alayım. Yani madalyonun diğer tarafında nasıl bir talep var?
Şimdi ben bir önceki soruya önce geçerek buraya kısa bir cevap vereceğim çünkü buraya.
Lütfen.
Hani nasıl ceza veriliyor? Hemen ceza veriliyor mu? Öyle hemen bugün nafaka şey oldu, hani bu ayın nafakası ertesi gün ceza çıktı şeklinde olmuyor. Bir kere kesinleşmiş bir mahkeme kararınız olacak.
Ben zaten öyle demedim Birsen Hanım. İcra takibi yapılması gerekir zaten.
Onu icraya koyacaksınız. Borçluya tebligat gidiyor. Posta yoluyla gidiyor tebligat. 7 gün ödeme süresi var. O 7 günü ödemiyor. Ondan sonra da işleyecek bir aylık nafaka olacak. Yani bir ay daha geçecek, bir aylık nafaka daha gerçekleşecek. Sonra siz 3 ay içinde dava açmanız gerekiyor. Açmazsanız o da düşüyor. Davayı açıyorsunuz. Gene bu sefer duruşma açıyor mahkeme. Diyor ki gel sen buraya diyor. Hani nafakanı ödememişsin. O zaman o davaya gidip işte buradaki haberde dediği gibi ben yanlış yere yönlendim. Çünkü ben ödeyemiyorum demiyor. Ben yanlış yere göndermişim de onun için bu ceza çıktı diyor. Onu araştırıyor, onun savunmalarını. Yine nafakanın azaltılması için dava açmışsa eğer, hani kişi kaldırılması, azaltılması için buradan verecek cezanın gene infazını gene diyor ki o dava sonunda infaz edeceksiniz. Sonra bu karar çıkıyor. Bu karar tebliğ ediliyor. Diyelim ki ödememiş, kişiye de bildirmiş ve halen.
İtiraz süresi var mı? Karara bir itiraz süresi var.
Şimdi bu şey geldi. Bakın bu ödensin diye getirilmiş nafaka, çünkü adı üstünde yoksulluk ve bir an önce ödensin yoksulluk diye bir mahkeme kararının infazı için getirilmiş bir tazyik hapsi bu. Bu tazyik hapsi de ödendiği anda içeride de olsanız hemen kaldırılıyor, hemen infaza son veriliyor. Artı bir dava açmışsanız kaldırılması için gene infazı o davanın sonuna bırakılıyor. Yine sizi kapalı cezaevine de koymuyorlar, açık cezaevine koyuyorlar. Yani onu bildiğimiz gibi de değil prosedürü.
Yani o nafakayı ödeyene kadar, değil mi?
Hı hı. Ödeyene kadar, ödendiği anda, yani geldi polis sizi götürüyor, daha girmediniz bile kalkıyor.
Ödendiği anda çıkıyor.
Veya 10 gün oradasınız, ödendiği anda kalkıyor. Sabıka kaydınıza işlenmiyor. Buradaki amaç sadece disiplin hapsi, yani nafakayı ödetme. Eğer bu zaten olmazsa bu yaptırım hiç ödemiyorlar. Üstüne de mal bulamıyorsunuz.
Son 1,5 dakikam kalmış. O yüzden Cengiz Bey'e de söz vermek istiyorum.
Ben şunu
Buyurun.
Şimdi ben efendim şu, eğer bir izin verirseniz Birsen Hanım, bakın şimdi eksik
söylüyorum, yasal mevzuat yeterlidir. Dolayısıyla da buna asla
Hemen dönüyorum size.
kalmasın.
müdahale edilmemelidir ve her itilafta yoksulluk nafakası
Yoksa eksik kalacak söyleyeceklerim. Müsaade ederseniz.
Hemen de geliyorum.
olarak düşünülmemelidir.
Evet, buyurun Cengiz Bey.
Şimdi bakın efendim, şimdi şöyle. Bu tazyik hapsi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 4 nolu protokolüne aykırı. Bir insanın para yüzünden cezaevine girmesi. Bakın 4 yıl, 5 yıl devamlı olarak hapis yatan insanlar var.
Şunu söyleyeyim size. Çok basit bir formül söylüyorum.
Ama karşı tarafta diyor ki hiç ödenmediği zaman peki nasıl bir yaptırım olabilir? Ne yapacağız?
Şimdi bakın şunu söyleyeyim bakın Esra Hanım.
Burada da bir mağduriyet var diyor. Yani bir orta yol nasıl bulunmalı?
Şimdi bakın Esra Hanım, emekli maaşı sadece nafaka için haczedilebilir. Her şeyini alabilirsiniz haciz yoluyla, icra yoluyla. Yani bakın emekli maaşı diyorum.
Üstünde bir şey yoksa diye gelen sorular da var.
Hayır hayır, emekli yani ne yapsın yoksa, yani şimdi şöyle bir insanın cezaevine atmak çözüm değil. Bakın sofraya zeytin taneyle koyanlar var. İkinci eşlerden evleri temizliğe gidenler var efendim. Çocuğunun, yani bir çocuk, bir genç bir çocuk bursunu babasına veriyor ki cezaevine girmesin diye. Çok basit bir formül var. Bir fon kurulması gerekiyor. Ve kadınlara bakın, kadınlara güçsüzlük yakıştırılmasın. Bugün Türk kadını başarı hikayesini yazabilir. Önemli olan bizlerin destek vermesi, sivil toplum kuruluşlarının destek vermesi. O yüzden yani burada buyurun lütfen siz bir şey soracaksınız.
Ben bir şey de sormak istiyorum. Bir de bu bazı istatistikler de var değil mi?
Buyurun.
Yani ne kadarı ödeniyor bu nafakaların? O da özellikle bu kadınlar tarafının çok da ortaya sürdüğü sebeplerden biri.
Bakın o da ayrı bir sorun mesela. Ödemeyen de tabii ki bu sorun da var elbette. Yani o yüzden bu sorunun masaya yatırılması lazım ve mutlak surette çözülmesi lazım. Bir insan
Ve bir de Türkiye ortalamasının da çok düşük olduğunu biliyorum. Sanıyorum yani birkaç yıl önce yapılan bir çalışmayı da hatırlıyorum. 370 lira gibi bir ortalama var. Bilmiyorum, yeni bir çalışma varsa ne olur paylaşın.
Şimdi biz yeni bir çalışma başlattık zaten İstanbul Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak. Nafaka konusunda bir ay içinde sanırım raporumuz yayınlanacak, güncelleyeceğiz. Önceki raporu da biz yayınlamıştık. Orada zaten yani bize gelen kadınlar yoksul kadınlar zaten adli yardımdan atama yaptığımız kadınlar ve bu kadınların zaten %56'sı nafaka istememiş veya vazgeçmiş. Niye? Çocuğun velayetini alsın, dava bir an önce bitsin, zaten tahsil edemiyorum şeyiyle hani düşüncesiyle bunlar vazgeçmişler. Dolayısıyla biz bu raporu güncelleyeceğiz. O sebeple bunu da sizinle de paylaşmak isteriz.
Yani bir taraf güncellemeye gerek yok diyor. Bu kanunu güncellemeye gerek yok.
Evet.
Zaten dosya üzerinden bir takdir hakkını hakim kullanıyor diyor. Ama diğer tarafta mesela Cengiz Bey de diyor ki hayır, buraya bir düzenleme yapılması lazım. Zaten temel insan haklarına aykırı bazı uygulamalar var diyor. Son bir dakikamız, buyurun Cengiz Bey.
Son bir dakika efendim, ben şunu söyleyeyim bir defa. Sivil toplum kuruluşlarının burada çok büyük önemi var. Yani ben bu konuda çalışan, nafaka ile ilgili çalışan sivil toplum kuruluşlarının da görmezden gelinmemesi lazım.
Yani bu yılların meselesi ve bir şekilde de bir çözüm bulunması gerekiyor.
Tabii. Tabii.
Nasıl bir orta yol bulunacak bilmiyorum ama.
Şimdi bu konuda mesela nafaka ile ilgili çalışma yapan BİA Başkanı var, BİA kurucusu var. İlknur Birsel Hanım. Onun da bu konudaki düşünceleri ve çalışmaları var. Bunların göz önüne alınması gerekiyor. Yani 21. yüzyılda bir insanın para için 300-500 için cezaevine girmesi. Bakın efendim şunu söyleyeyim size.
Huzur evinde kalan insanlar var bu nedenle. Nafaka borcu, çünkü nafaka, emekli maaşı nafakaya gidiyor ve ödeyemiyor. Bunun bir süreye bağlanması gerekiyor. Kadın ve erkek için değil bu. Nafaka yükümlüsünün ve hayat boyu bir insanın diğerine borçlu kalması kadar hayatta daha psikolojiyi bozacak bir şey yok. Motivasyonu yok ediyor. İkinci eşler büyük bir sıkıntı içerisinde Esra Hanım. Zaten parası olsa zaten ödeyecek. Hani nafakanın miktarı ilgili konuşuluyor. Deniyor ki 300-500 lira ama yani bu insan bunu ödeyemiyorsa ödeyemiyor. Yani kadına yakıştırılan
Teşekkür ediyorum.
Son bir şey söylemek istiyorum.
bir cümle söyleyeceğim, bir cümle.
Buyurun.
Bakın
Birer cümleyle kapatmam gerekiyor.
kadının başarı hikayesini yazamaması nedeni eş değil.
Buyurun.
Yani kadının ekonomik zorluk içinde yaşamasının asıl nedeni toplum, bizleriz ve ailesi, aileler. O yüzden bir defa yardım nafakasının gündeme gelmesi gerekiyor. Yani kadın eşinden sadece yoksulluk nafakası değil, ailesinden yardım nafakası isteyebilmeli, istemeli.
Teşekkür ediyorum. Bir cümle de sizden alayım Birsel Hanım.
Şimdi dayanak olan haberde de gördüğümüz gibi zaten mali durumum uygun değil, ödeyemiyorum şeklinde değil, unuttum başka hesaba dediğim şeklinde. Şimdi evlilik birliği içinde yoksullaşan kadın oluyor ve bütün mal varlığı ne yazık ki erkek üstünde tutmuyor. Yani bunu ya ailesinin üstüne devrediyor ya da ortağının, arkadaşının üstüne devrediyor. Dolayısıyla nafakanın tahsili imkansız hale geliyor.
İmkansız oluyor.
Bu sebeple de bu tazyik o hapsi, evet.
Böyle bir, siz de diyorsunuz ki ciddi bir yaptırım olmalı ki bunlar tahsil edilebilsin.
Ve 2000, bakın nafaka borcu olan 2022 nafaka borcu 2024'e girdik, hala ancak ödenmiş.
20. Peki.
Hala yeni
Çok çok
Ya
ödenebilmiş yani.
teşekkür ediyorum.
ben son bir cümle izin verir misiniz?
Hı hı.
Ya bir insan deniyor ki mesela işte malları başkasının üzerine yapıyor deniyor.
Hiç zamanım kalmadı, ne olur bir cümle.
Şimdi bakın bir insan para için cezaevine girer mi? Yani ödeme gücü olsa Esra Hanım 300-500 lira 1000 lira için cezaevine girmeyi kabul eder mi? Neden girsin ki? Öder kurtulur. Yani o yüzden hani burada birkaç belki örnek vardır ama bu çok istisnai bir şey.
Peki.
Bunu belirtmiş olayım burada.
Çok teşekkür ediyorum her iki değerli konuğuma da, ama bu mesele daha çok tartışılacak öyle görünüyor.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Biz kısa bir araya gidelim.